Arkadaşlar öncelikle hepinize merhaba. Denetimli serbestlik için bir bölü on yatar şartı getirildi. yüz beş A maddesine eklendi. Şimdi bununla ilgili birçok farklı yorum var. Birçok farklı bilinmeyen var. Daha henüz uygulama aşamasına geçilmediği için kafa karışıklıkları var. Elimden geldiğince bunları gidermeye çalışacağım. Yani kapalı kurumdan açığa geçip açıkta da bir bölü onunu yatacak mıyız diye merak edenler var doğal olarak. Çünkü kanunun karışıklığından dolayı uygulama alanını bilmek çok zor. Ama ben elimden geldiği kadar, dilim döndüğü kadar bunu size anlatmaya çalışacağım. Şimdi yüz beş A'ya eklenen cümle şu şekilde. Yani denetimli serbestliğe ayrılmanın şartlarına eklenen cümle, hükümlünün bu infaz usulünden yararlanabilmesi için beş günden az olmamak üzere koşullu salıverilme tarihine kadar ceza infaz kurumunda geçirmesi gereken sürenin en az onda birini ceza infaz kurumunda geçirmiş olması gerekir. Şimdi eklenen cümle bu arkadaşlar. Bunun bir de süre bakımından uygulama alanının başlayacağı tarih var. Kanun koyucu yedi bin beş yüz elli sayılı kanunun geçici on birinci maddesinde bunun uygulama alanını bize aktardı. Bu maddeyi ihdas eden kanunla yüz beş A maddesinin birinci fıkrasında yapılan düzenleme bu maddenin yürürlüğe girdiği tarihten önce işlenen suçlar bakımından uygulanmaz. Yani dört Haziran iki bin yirmi beşten önce işlenen suçlar için eklenen bu cümle uygulanmayacak. Bunun uygulama alanı dört Haziran iki bin yirmi beşten sonra. Şimdi ben size bu ne demek, ne için getirildi, onu anlatmaya çalışacağım. Örnek üzerine anlatayım ki anlayın. Şimdi daha önce Açık Ceza İnfaz Kurumu'nda girdi çıktı diye bilinen bir durum vardı. Yani atıyorum kısa süreli hapis cezası alan hükümlüler girdiği gün veya bir gün sonra veya en geç iki gün sonra evrakları hazırlandıktan sonra denetim serbestliğe ayrılabiliyordu. İşte getirilen bu madde bunun önüne geçmek için yapılan bir düzenleme. Yani şu şekilde örnek vereyim. Hükümlü iki yıl ceza aldı. Koşullu süresi bir bölü iki infaz oranından bir yıl. Denetim serbestlik süresi normal denetim serbestlik süremiz olan bir yıl. Koşulluya kadar olan süre bir yıl.
İşte burada kanun koyucu koşulluya kadar olan sürenin onda birini ceza infaz kurumunda geçirdikten sonra denetim serbestliğe ayrılabilir diyor. Bir yıl üç yüz altmış beş gün yapıyor arkadaşlar. üç yüz altmış beşte onda biri otuz altı buçuk. Yani iki yıl ceza alıp açık kuruma teslim olan bir hükümlü otuz altı gün yattıktan sonra denetim serbestliğe ayrılabilecek. Önceki uygulamada aynı şekilde iki yıl ceza alıp gelen bir hükümlü dediğim gibi evrakları yetiştiğinde aynı gün veya en geç üç gün içerisinde denetim serbestliğe ayrılabiliyordu. Yani bir başka örnekten bunu pekiştirelim arkadaşlar. Burada alınan ceza altı ay olsun. bir bölü iki infaz oranından üç aylık bir koşullu süresi var. Doğal olarak bu cezanın normal şartlarda yatarı yok. Denetim serbestlik süresi de bir yıl. Genel denetim serbestlik süremiz olan. E koşulluya kadar olan süre üç ay, yani doksan gün. doksan gününde onda biri dokuz gün. İşte yeni yapılan düzenleme ile hükümlü dokuz gün kaldıktan sonra denetim serbestliğe ayrılabilecek. Yani maddenin özeti bu arkadaşlar. Kapalı ceza infaz kurumunda olan hükümlülerin açık kuruma ayrıldıktan sonraki süreçleriyle ilgili ise bu eklenen madde ile cümle ile işi yok arkadaşlar. Nedenine gelirsek, eğer bir hükümlü zaten kapalı kuruma gidiyorsa, örneğin üç yıl bir ay ceza alan bir hükümlü kapalı kuruma gittiğinde cezası on yılın altında olduğu için bir ay bu kurumda kalacak, daha sonra açık ceza infaz kurumuna ayrılacak. Zaten denetim serbestlik süresi de bir yıl olduğu için biz cezayı üç yıl bir ay demiştik. üç yıl bir ayında yarısı bir buçuk yıl on sekiz ay on beş gündür arkadaşlar. E, on sekiz ay on beş gün koşullu süresi ise e, geri kalan zaten bir yılı denetim serbestlik on sekiz ayın. sekiz ay daha açık kurumda yatması gerekiyor. Yani normal denetim serbestliği hak ettiği süreye kadar bu alınan cezanın üç yıl bir ay cezanın onda birini fazlasıyla yatmış olacak. Yani bunu kapalıda kalan hükümlerin şu anlık düşünmesini gerektirecek bir durum yok. Yani ben karşılaşılacağını zannetmiyorum. Konunun özeti bu arkadaşlar. Umarım faydalı olabilmişimdir. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Sorunuz varsa yorumlar kısmına yazın. Sağlıcakla kalın.